Dudak çevresindeki kırışıklıklardan rahatsız mısınız? Doğal yöntemlerle cildinizi nasıl daha genç ve sağlıklı tutabileceğinizi öğrenin. Üzüm çekirdeği yağı veya Hindistan cevizi yağı ile yapacağınız düzenli masaj, dudak çevresindeki ince çizgileri azaltabilir. Bu yağlar cildi nemlendirir ve yaşlanmayı geciktirici özelliklere sahiptir. Limon suyu, içeriğindeki C vitamini sayesinde kolajen üretimini destekler ve cildi sıkılaştırır. Limonu suyla seyreltip dudak çevresine hafifçe uygulayın. Kolajen seviyesinin azalmasıyla ciltteki çizgiler belirginleşir. Kolajen içeren besinler ve serumlar kullanarak cildinize doğal bir destek sağlayabilirsiniz. Salatalık cildi nemlendirir ve tazelik kazandırır. Yumurta akı, zeytinyağı ve salatalık dilimleriyle hazırlayacağınız karışım cildinizde peeling etkisi yaratır. Orta yağlı süt ve salatalık suyu karışımı dudak çevresindeki çizgilerin üzerine sürüldüğünde etkili bir sonuç verir. Karışımı cildinizde kuruyana kadar bekletin. Tarçın kan dolaşımını hızlandırır ve cildi canlandırır. Hindistan cevizi yağı, jojoba yağı ve E vitamini yağı ile karıştırarak dudak çevresine uygulayabilirsiniz. Keten tohumu, ciltte peeling etkisi yaparak bakım ve onarımı destekler. Keten tohumunu suda bekletip krem kıvamına getirin ve dudak çevresine uygulayın. Bu doğal yöntemlerle dudak çevresindeki kırışıklıklarla başa çıkabilirsiniz. Düzenli uygulama ile sonuçları fark edeceksiniz. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.